Arkadaşlar, yeni bir oyunda doksan dokuz gece videosuyla karşınızdayım. Ee, ben de biliyorsunuz ki kam kampçı klası var ya, ikinci seviye. Ama üçüncü seviye çıkarmak biraz zor. Ben kaç saattir kırıyorum ya. Ateşe yüzde yüze getirdiler. Ben de şimdi onlara yardım edeceğim. Sen şu. Hı. Ben de çünkü biliyorsunuz ki odun yakmam lazım acilen. Çünkü klası geliştirmek istiyorsam bunu yapmam ve ilk önce tavşan keseceğiz. Lan ben tavşan ki. Hem de et de pişirmem lazım biliyorsunuz ki. Hem de A F K taktiğini biraz geç yapacağım. Hem de iyi yapacağım. Sefer partiden önce yapacağım. Çünkü ben A F K taktiğini yaptığım zaman ee, şey olmuştu bana. Nasıl söylerler? Söylemesem bilmiyorum. Ee, şey ha kafama yıldırım çakmıştı. Mesela et, etleri almadım ya. Nasıl? Etleri. Aa, oradan ibre, ibre loot da yapabilir de. No. Hem de ben e, şeyleri ocakta yakacağım ben odunları. Biliyorsunuz ki bilmiyorum ya. Üçüncü seviye çıkarmak biraz zor olacak. İkinci seviyeden. Bilmiyorum vallahi nasıl yapacağım. Ama iyi balta falan filan çıkarım. Tüfeği ne yapayım ya? Tüfeği ben kullanmıyorum ki, saklıyorum sadece cebimde. Çocuğu kurtarabiliriz ha. Odun da yapmam lazım. Biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar size bir taktik de vereyim. Şu tavşan tuzaklar var ya, onlar boş eşya ama artık değil. Şuraya ondan yapıp koyarsanız tavşan yuvalarının önüne direkt ölüyorlar. Aşırı aşırı iyi. Ne? Buradalar da arkadaşlar. Ee, tavşan tuzağı. Tavşan tuzağı da yapmaya çalışıyoruz da. Bize e, A iki olmadan şunu tavşan önüne çıkarsak da biz. Sonrasına uğraşmayalım. Ben ilk geceden şu tavşan ayağını çıkarmaya çalışıyorum. Ben canlı yenilendi lan onu. Evet, ilk geceden şu tavşan ayağını çıkarırsanız harbiden sizin için aşırı iyi olacak da. Orada ne görüyorum? Eski efendi aşama. Sandım iyi balta ya.
Çıkı çıkı yeni tüfek. Ben ne yapayım ya? Ben mermisini alma tüfeği. Bayağı iyi lan burada, bayağı tavşan var. Ee, çıktı mı? Bilmiyoruz ama şunları almaya ya. Ne yapayım ben? Çuvalla mı vurdum? Oluyor mu? İlk önce şu tavşanlarla işimiz var. Evet, kurt orada takılı dursun. Biz koşturuyoruz bize. Ama etlerini hala yakmayacağım ya. Tavşanları çıkartalım, sonra etlerini yakarız da. O buraya lootlamıştı. Tavşan. İşte bu. Tavşan lazım acilen. Aşırı, aşırı hızlı bir şekilde lazım. Oo, iyi iyi. Bunlar iyi oynuyorlar. Arkadaşlar iyi oynuyorlar. Ya ben size söyleyeyim, bunlar doksan dokuz yes. İşte bu kadar. Şunu da alalım. Bunlar aşırı aşırı iyi oynuyorlar. Hatta bu Smith'in. Ben, ben de Smith'im, ben de senin. Tavşan ne yapayım? Aa, bunun kafasını çıkarsak ne olur? Lan bu hani iyi çuval, iyi çuval lan ya. İyi çuval çuvalımızda fazlası değil. Çiçekler level bir. Aa, şurada şunu sömürmüştük ya biz. Efendim ne yapalım ya şimdi yani. Ben de ikincisi. Dur bir dakika. Ha? Oralar neden sarı lan? Ben anlamadım valla. Şunu bırak da. Aa, orayı bu arada tüfekleri çok kolay lootlarız da. Bizim biz açız. Evet. Açız, ne yapacağız? Ee, he. Hiçbir şey, öleceğiz gidip. Şaka şaka, ölmeyeceğiz. Hayatta kalabiliriz. Aa, ben e, yemek pişirmeye başarımım da vardı benim bir yandan. Ya kurt ne yiyeceğim? Ben açım, sen yiyeceğim lan sonunda. Başarım diyorum ya yemek pişirmeyi de. Şey klası seviyesini arttırmak için bir sürü yemek pişirmem lazım ben. Ben ne, ben neyim ya, şef miyim? Yemek pişireyim. Aşırı iyi. Ben şurada. At, hatta şunu yiyek ya.
Hepsi civata oğlum. Vallahi ben bunu açtığımda doldururdum. Odun toplayan ya. Yani odun kısma, e, kasma da var da ben şuradan bir dakika. Şuradan ben bir tane on almam lazım acilen. Ya. Zaten ne oynuyor ya? Fazla da iyi oynamıyor. Çünkü daha ilk gecede oynayan nasıl oynar ben anlamam. Hmm, tamam ya. Harita yok mu? Bu ne? Ha, ha, tamam. Ya oyun neden böyle bozuk? Olsun, bence yolumuz şu taraf. Aynen bulduk orayı. Bir dakika, kamera yeri. Ha. Ayarladık. Evet, ilk önce arkadaşlar şunu sıkamadı. Tamam. Şuradan kolaylıkla şunu öldürebiliriz. Lan bu ne lan? Aynı yere vuruyorum ya zaten. Ha, öldü. Şimdi arkadaşlar şunu bir kere bir kere sıkmamız yeter. Ya da iki kere sıkmamız.
Böyle.
<clears throat> İşte bu kadar. Bedava yakıt da var. Evet, peki. Şimdi size sandığı da açalım. Ya bu kurtu kim spawn etti?
Ha.
Ölmeyeceğim ya, ölmeyeceğim. Yanındaki yerde lootlayacağım da. Kurtlar spawn etmeseler iyi. Sandık açınca zaten mermi geçiyor. Mızrak. İyi, gövde iyi.
Şu? Bütün maaşlarım var.
Tuvalet de var.
Kömek şarkı tutmak Tamaşasını.
O ikinci en iyi sandık.
Ne var ne kömek. Sana da var. Bütün bize
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Ha?
Dev çuval çıktı, oha.
Bugün üç daha gelme o.
Aşırı iyi oldu lan bu. Ben de beşinci kere oluyor lan.
Peki.
Ben de fazla dev çuval olmadı. Tuvalette çok mermisini ne veriyor ya.
iki x geçiyor. Biraz gidip odun da toplayacağım. Ben gömleğimi şuradan gözüküyor mu? Şöyle girmek alıyor ya şöyle. Ya hepsini iyi. Tamam tamam. Beşik geçebilir miyiz lan arkadaşlar? Gitsin şu. Git. Ne zaman gidiyor? Etleri pişiriyoruz. Arkadaşlar bulabiliriz de biraz zor. Şeyi ateşi yakabiliriz de biraz zor olacak. Duruyoruz da. Gelmiyor. Hı. Seksen dokuz. Evet. İyi baltaya da ihtiyacımız var. Şunu ya. Şundan bize bir tane şu değil.
Bunlar neden gözüküyor ya?
Üç dakika ya.
Şunları şuraya koyuyorsun. Bir dakika.
Bir dakika geldim. Birinci oldu. Ha?
Ya yanlış oldu. Bir. Tamam. Tamam. Ya. Böyle koyuyorsun.
Ya da sen koyar. Ne kadar?
Şu kalsın.
Ben konmuş ki. Tabii. Ne de baba bile serdar demo kaldı mutmora. Ben şu خوب باشه خوب پیدا سده تو حاجت تو سره. Ben sana bak. خوب حاجت تو سره.
Çilek yazıyor da ya. Yemiş bu.
Bu bu ben aklımı bakmaz geçti.
Kurt bulacağız. Kurt keseceğiz tüfeğimizle de.
Şu götüreceğim.
Aa, oradan kurtu kurt kurtarabiliriz de çocuğu. Ya tamam. Neden hep tüfek çıkıyor? Mızrak çıkmıyor. Tüfeğimizde kaç mermi var? İyi baya baya. Tamam ya, şuradan mızrak çıkarırız artık. O zaman arkadaşlar burada da videomuz sonuna geliyoruz. Bu videonun kesinlikle ikinci bölümü olacak. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Hoşça kalın.